Yeni ay yılı mücadelesi yarın oyuna gelecek ve bu mücadeledeki üç harita belli oldu. Normalde bunun bir videosunu çekmeyi düşünmüyordum ama ödül olan rozet gerçekten çok güzel. Birazdan Supercell'in test hesabından rozeti de göstereceğim, aynı zamanda animasyonlu. Ve bu videoda dokuz galibiyete ulaşabilmeniz için üç tane farklı haritada nasıl oynamalısınız, hangi kompları yani karakterleri seçmelisiniz, bütün her şeyi size anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izlerseniz muhtemelen dokuz galibiyete ulaşıp ücretsiz rozetinizi alabileceksiniz. Şu anda Supercell'in test hesabındayım. dokuz galibiyette alacağımız ücretsiz animasyonlu rozeti gösteriyorum. Şöyle tıkladım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane kaplan ve başını sallayıp şu şekilde bir işaret yapıyor. Gerçekten çok güzel. Şimdi gelelim isterseniz hangi haritalar olduğuna ve bu haritalarda hangi karakterleri seçmemiz gerektiğine. Bu tür ücretsiz şeylerle ilgili mümkün oldukça fazla Brawl Stars videosu çekmeye çalışıyorum. Siz de aşağıdan bir tane like atmayı lütfen unutmayın. Etkinliği kazanmanın ilk ve en önemli noktası mutlaka ama mutlaka takımla oynamak arkadaşlar. Kendinize iki tane takım arkadaşı bulmalısınız. Eğer oynayabilecek arkadaşınız yoksa da iki tane seçenek var. Şurada bir takım ara fonksiyonu var. Başlaya bastığınız zaman yanınıza iki kişi buluyor. Onlarla oynayabilirsiniz. En azından hani belirli savaşçıları önerip o savaşçılarla oynama şansınız olur. Doğru karakterlerle oynamış olursunuz. Ama esas önereceğim şey arkadaşlar, açıklama kısmında bizim Discord serverımız var ve Discord serverının içerisinde Oyun Sohbet diye bir kanal var. Biliyorsunuz artık zaten bu tür etkinliklerde binlerce oyuncu orada kendisine takım arkadaşı arıyor. Siz de Oyun Sohbet kanalına açıklamadaki Discord'dan gelebilir ve kendinize kolaylıkla takım arkadaşı bulabilirsiniz. Yani takım arkadaşları ve doğru karakterlerle girerseniz büyük bir olasılıkla bu etkinliği kolaylıkla kazanabilirsiniz ama tabii ki de oynayış da önemli. Şimdi üç tane harita ve bu üç tane haritada hangi stratejiyle ve hangi karakterlerle oynamamız gerektiğine de geçeceğiz ama ondan önce en son biliyorsunuz bazı karakterlere buff geldi. Yani güçlendirme geldi arkadaşlar. Bu konuyu atlamamak lazım. Çok önemli çünkü seçilebilecek karakterler. Mesela bunlardan bir tanesi Ash. dört bin sekiz yüzden canı beş bin dört yüze yükseltildi. O yüzden kullanılabilecek karakterler arasında Ash'i mutlaka bir kenarda aklımızda tutalım. İkinci ve esas meta'ya girdiği söylenen, yani artık çok daha fazla oynanan karakter Carl arkadaşlar. Carl'ın maksimum menzili yirmi ikiden yirmi beşe arttırıldı. Yani bayağı bir nişancı gibi oldu. Zaten orta ve yakın mesafede çok güçlü, duvardan sektirip çok hızlı bir şekilde atış yapabiliyordu. Bir de üstüne artık uzağa da daha rahat vurabiliyor. O yüzden Carl'ı da mutlaka seçimlerimiz arasında düşünmeliyiz. Yine Mortis ve Meg var ama bunlar o kadar hani büyük bufflar alan karakterler değil. Esas Carl ve Ash arkadaşlar. Bunu bir göstermek istedim. İlk haritamız mantar tuzağı haritası olacak. Bu arada söyleyeceğim sırayla belki gitmeyebilir haritalar. Yani sırası değişebilir ama mantar tuzağıyla başlayacak. Büyük bir ihtimalle üç galibiyete kadarki kısım olacaktır değişmezse. Bu haritada orta tarafa Byron, Belle, Jin gibi bir tane karakter almamız gerekiyor arkadaşlar. Elmas taşıyıcı. Elmas kapmaca da orta tarafta mutlaka elmasları taşıyacak. Böyle uzaktan vuracak. Yani çok rakibin dibine girmeyecek. Elmasları da riske atmayacak bir karakterle oynamalıyız. Bu haritanın ortasında en çok tercih edilen iki karakter Gene ve Byron dediğim gibi ama bunun yanına yine Belle alabilirsiniz, Brock alabilirsiniz. Yine Penny, Jessie gibi karakterler alabilirsiniz. Şimdi gelelim koridorlara. Eğer çok çok iyi bir Mortis oyuncunuz varsa arkadaşlar, bakın bunun altını çiziyorum. Çok iyi bir Mortis oyuncunuz varsa Mortis'i deneyebilirsiniz ama Mortis çok riskli. Burada Mortis neden çok fazla oynanıyor? Çünkü burada genellikle birçok kişi işte böyle Penny'dir, Jessie'dir, belki Stu'dur, Byron'dır. Yani böyle çok fazla tank metası olan bir yer değil. Hani böyle karşınızda El Primo'lar, işte ne bileyim Jackie'ler vesaireler görebilirsiniz ama yani çok fazla görmezsiniz. Ama dediğim gibi çok iyi bir Mortis'iniz varsa yine de deneyebilirsiniz ama çok fazla tavsiye etmiyorum. Peki burada neler oynanabilir? Mesela Sandy oynanabilir arkadaşlar koridorda. İki koridorun ikisinde de oynayabilirsiniz bu söylediğim karakterleri bu arada. Yine Crow oynayabilirsiniz. Leon oynayabilirsiniz. Stu oynayabilirsiniz. Tara oynayabilirsiniz ki Tara da yine burada çok fazla tercih edilen karakterlerden. Jessie ve Penny ve özellikle Penny'nin mesela tareti burada çok fazla iş yapabilir. O yüzden koridorlardan bir tanesinde arkadaşlar Penny alıp şu duvarlardan herhangi birisinin arkasına, kendi tarafınızdaki duvarın arkasına bir tane taret koyarsanız karşı tarafı çok fazla rahatsız edebilirsiniz. Yine Grom alabilirsiniz arkadaşlar. Grom çünkü biliyorsunuz hani çalıların içerisini falan da gösteriyor ama burası çok fazla çalılı da bir harita değil. O yüzden Grom'a çok da ihtiyaç olacağını zannetmiyorum. Özellikle Leon Lane'de çok iyi olabilir. Karşı tarafı görünmez olarak öldürüp elmaslarını toplamak için. Yine kullanılabilecek farklı karakterlerden Emz var, Nita var. Yani bu karakterlerden birisini alabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle dediğim gibi orta tarafa mümkünse Gene, Byron, Belle gibi böyle nişancı bir karakter. Hele ki Gene'i iyi oynuyorsanız karşı taraf elması topladığı anda çekebilirsiniz. Zaten elmas kapmacaların vazgeçilmezlerinden biridir Gene. Ve bir taktikte arkadaşlar özellikle koridorlardaki arkadaşların mesela karşısına bazen zorlandığı bir karakter gelebilir. Eğer öyle bir şey olursa mümkün oldukça lane'leri yani koridorları değiştirmeye çalışın. Eğer Discord üzerinden sesli olarak girebilirseniz çok çok güzel olur. Anlık olarak söylersiniz işte benim karşıma ters anti bir karakter geldi, lane'leri koridorları değiştirelim diyebilirsiniz. Discord'dan konuşarak oynamak çoğunlukla hayat kurtarır. Eğer imkanınız varsa bunu deneyin. Yine biraz önce söylediğim Carl'ı ve Ash'i de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle koridorlarda, yani bu karakterler içerisinden saydığım karakterlerden hangilerini iyi oynuyorsanız onlardan bir tanesini tercih edin. Burada kritik olan orta tarafta oynayan arkadaşın mümkün oldukça nişancıyı çok iyi oynaması. Zaten üç koridorun ikisini aldığınız anda oyunu rahat bir şekilde kazanırsınız. İkinci haritamızda ödül avı katmanlı kek haritası arkadaşlar. Katmanlı kek haritasının en çok kullanılan karakterlerinden biri, hatta en çok kullanılanı Mortis. Mortis'i burada siz de dediğim gibi eğer iyi bir Mortis oyuncunuz varsa kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada mutlaka ama mutlaka Grom'u tercih etmelisiniz. Çünkü çok fazla çalı var ve Grom'la karşınızdaki çalıyı görmek isteyeceksiniz. Ama burada şeye dikkat edin, karşı tarafta da Grom ya da bir başka atıcı vesaire olabilir. Eğer öyle olursa da sizin taretinizi kırabilir yani. Ona da müsaade etmeyecek bir yere koyup mümkün oldukça çalıları görünür halde tutun.
Katmanlı kekte mesela Piper kullanan arkadaşlar oluyor. Ultiyi süperi doldurduktan sonra karşı tarafın duvarlarını ultisiyle geriye doğru atlayıp kırabiliyor ve bu sayede açabiliyor. Eğer ortayı açabilirseniz mesela Piper'la çok iyi iş yapabilirsiniz. Yine burada da Jin'i alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü Jin'le birisini çektiğiniz anda hem rakibi iki kişi bırakıyorsunuz hem de zaten ödül avı birini öldürdüğünüz zaman puan yıldız kazanıyorsunuz. Yine Penny burada çok iyi, Leon çok iyi. Biraz önce söylediğimiz gibi Ash'i ya da Carl'ı deneyebilirsiniz. Karşıdaki duvarları yıkmak için yine Brock'u alabilirsiniz arkadaşlar. Aksesuarıyla duvarları yıkabilirsiniz. Ki böyle bir şey yaparsanız karşınızdaki atıcıları da boşta bırakmış oluyorsunuz ki Brock o yüzden bu haritada çok tercih edilir. Yine Bo, Tara, Leon ya da Buzz gibi karakterleri de tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Yalnız burada şeye çok dikkat etmeniz lazım. Mortis çok fazla alınıyor. Muhtemelen karşınıza gelen takımlar da hani biraz işi bilen takımlarsa mutlaka Mortis alacaktır. Mortis karşınızdan geliyorsa arkadaşlar mümkünse Mortis kime saldırıyorsa o arkadaşınıza destek olup önce Mortis'i öldürmeniz lazım. Çünkü eğer Mortis bir kişiyi teke tekte yakalarsa onu çok rahat zaten kesebiliyor. Ondan sonra da diğerlerini alabiliyor. Yani inanılmaz zorluyor. Ve eşyalardan da burada yine hız eşyasını kullanabilirsiniz ama genel olarak zaten aslında bütün hepsinde eşya olarak mutlaka kalkan eşyasını kullanıyoruz. Çalılı olan haritalarda hız, çalılı olmayan haritalarda da daha çok hasarı kullanıyoruz. Bu bütün hepsinde zaten böyle, o yüzden çok fazla her bir karakter için ayrı ayrı eşya söylemiyorum. Ve geldik son haritamıza arkadaşlar. Alevli Anka Kuşu Knockout haritası. Eğer dediğim gibi sıralama değişmezse, yani bu son üç maç olursa dokuz galibiyete ulaşacağımız harita bu harita olacak. Yani etkinliğin en zor bölümü bu harita olacak arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz mesela diyelim ki yedi galibiyete ulaşanlarla diğer yedi galibiyete ulaşanlar genellikle eşleştiriliyor etkinliklerde. O yüzden buraya kadar geldiyseniz karşınızdaki rakipler de artık yine yedi galibiyete ulaşan rakipler olacak. Yani çok zorlamayacaktır ama yine de hani daha ciddiye almanız gereken, daha dikkatli oynamanız gereken harita bu harita olacak. Tabi dediğim gibi eğer sıralaması değişmez ve bu şekilde gelirse. Haritalar kesin ama sıralamasında belki farklılık olabilir. Ama yüksek olasılıkla olmayacaktır diye tahmin ediyorum. Neyse gelelim şimdi burada hangi karakterleri seçebiliriz. Öncelikle haritamız yine çalılı bir harita arkadaşlar. O yüzden eşyalarda bir tane kalkan bir tane de hız eşyasını kullanabiliriz. Yine mutlaka Grom kullanabiliriz ve böylelikle karşı taraftaki çalıları görebiliriz ya da en azından kendi tarafımızdaki çalıları görebilmek için de yine Grom'u mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü Grom gerçekten aksesuarıyla çok iş yapıyor. Carl'ı ve Ash'i yine aynı şekilde kullanabilirsiniz en son buff gelen karakterler olduğu için. Burada en çok kullanılan karakterler de Bo ve Tara arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz Tara aksesuarıyla Bo da yıldız gücüyle çalıların içerisini gösteriyor. Yine aynı şekilde zaten Grom'u da alma amacımız bu. Mümkün oldukça çalılarda hakimiyet kurmamız önemli arkadaşlar bu haritada. O yüzden de Tara'yı, Bo'yu ya da Grom'u kullanabilirsiniz. Hatta en azından birini mutlaka kullanmalısınız.
Yine Tick çok fazla tercih ediliyor çünkü rakibi sıkıştırabilmek için özellikle Tick çok iyi atıcılar içerisinde ama eğer Grom alırsanız yanına bir de Tick almanız biraz anlamsız olur. Yani eğer Grom almayacaksanız o zaman Tick mutlaka deneyin. Burada Piper da çok tercih ediliyor. Yine süperinizde karşı taraftaki duvarları yıktıktan sonra orayı açıkta bırakabiliyorsunuz ve karşınızdaki rakiplerinizi kolay bir şekilde öldürebiliyorsunuz. Brock çok fazla tercih ediliyor. Yine dediğim gibi roketinizle karşıdaki duvarları yıkmak için. Mortis ya da Edgar gibi suikastçı karakterler alabilirsiniz. Çünkü bu knockout, birisini öldürdüğünüz anda devre dışı kalıyor. Yine Piper yerine nişancı olarak Belle ya da Byron'ı da kullanabilirsiniz. Ve son olarak da önereceğim karakterlerden birisi yine Penny arkadaşlar. Çünkü Taret gerçekten çok çok rahatsız ediyor karşı tarafı. Gene'i söylemiş miydik bilmiyorum. Eğer söylemediysem yine Gene'i de tabii ki burada kullanabilirsiniz. Çünkü birisini çektiğiniz anda zaten o öldü ve bu bir knockout mücadelesi olduğu için öldürdüğünüz rakip tekrar geri gelmeyecek. Herkese etkinlikte başarılar. İnşallah siz de ücretsiz rozetinizi kolay bir şekilde alabilirsiniz. Videoyu faydalı bulduysanız mutlaka aşağıdan like atmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Marketten de kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.